Değerli takipçiler, yeni bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle Hakimler Savcılar Kurulu hakkında Avrupa Yargı Kurulları Ağı tarafından yapılan bugünkü açıklamayı paylaşacağım. Hakikaten uluslararası teamül sınırlarını zorlayan ve bir şekilde kurul açısından ve kurulun güdümünde bulunan mevcut Türk yargısı açısından çok önemli tespitlerle beraber maalesef hukuka gönül vermiş ve bir şekilde Türk yargısının önemli seviyelere gelmesini hedefleyen hakim, savcılar veya akademisyenler açısından da müthiş bir itham ve kötü bir tablo içeren bir açıklama. Avrupa Yargı Kurulları Ağı'nın bugünkü açıklaması. Bugün Mehmet Bey'le beraber onu konuşacağız. Bir şekilde bu açıklamanın anlamı nedir? Mevcut Türk yargısı açısından ne gibi bir tabloyu resmediyor? Bu anlamda kendi görüşlerimizi paylaşacağız. Mehmet Bey, bugünkü açıklamayı siz de okudunuz. Hep beraber baktık. Yani aslında bizim bildiğimiz bir gerçeğin Avrupa Yargı Kurulları Ağı tarafından da görüldüğünü ve rapor edildiğini görmek aslında bir yönden sevindirici, bir yönden de çok üzücü ve utandırıcı bir şey Türk yargısı açısından. Ne dersiniz? İlk izlenim olarak böyle bir açıklama okuduğunuzda ne hissettiniz?
Yani Avrupa Yargı Konseyleri ağının ilk açıklaması veya ilk kararı değil. Türk Yargı Konseyi ile ilgili o konsey olarak geçiyor. Yargı kurulları veya Türkiye'de de işte o kurulu şeklen temsil etmesi gereken HSYK eski ismiyle, şimdiki HSK. Fakat 2016 yılında 15 Temmuz'dan sonra özellikle yargı mensuplarına yönelik yapılan korkunç hukuksuzluklar zinciri sebebiyle gözlemci sıfatını askıya almıştı o zamanlar.
Evet.
Bugün onu teyit eden, iyice umutsuz bir vaka haline geldiğini
Ortaya.
altını çizen ek bir açıklama yaptı. Yani onu nereden anlıyoruz? Şimdi mesela sadece isim itibariyle kurul olduğundan bahsediyor.
Ben size isterseniz açıklamanın içeriğini soracağım. Ona gelmeden önce izleyicilerimize Avrupa Yargı Kurulları Ağı'nın ne olduğunu ve neden önemli olduğu noktasında kısa bir bilgi vereyim arzu ederseniz. Sonrasında hem 2016 yılındaki işte açıklamasını hem de bugünkü açıklamasını karşılaştırmasını sizden rica edeceğim.
Çok güzel olur.
Avrupa Yargı Kurulları Ağı 2004 yılında kurulan, Brüksel merkezli kurulan bir dernek. Avrupa Birliği çatısı altında ve bir şekilde ona görüş yazan, ona görüş bildiren Avrupa ülkelerinde bulunan yargı kurullarının işleyişini en azından daha temel hak ve özgürlükler noktasında üst seviye çıkarmayı hedefleyen, bu anlamda işbirliğini öngören bir ağ, bir birlik. Tabi bu birlik sivil toplum örgütü gibi gözükse de Avrupa'daki yargısal gelişmelerle ilgili Sürekli olarak Avrupa Birliği organlarına rapor yazan, görüş yazan bir organ, bir oluşum. Türkiye daha önceden buraya gözlemci üye olmuştu. Ne zaman gözlemci olmuştu? Yanlış hatırlamıyorsam 2011 ve 2012 yılındaydı. Yani 2010 referandumu sonrasında kurulan yeni yapısıyla buraya üye olmak için, gözlemci olmak için başvurmuştu. Kendileri de gerek uygulamayı gerekse HSK'nın mevcut önceki HSK'nın yasal yapısını inceleyerek bunu kabul etmişlerdi seve seve. Çünkü o zamanki iş ve işlemleri itibariyle de çünkü ciddi anlamda bir Avrupa Birliği'ne entegrasyonu noktasında atılımlar yapan bir siyasi iktidar var. Ve bu siyasi iktidarın hedeflerini yargı alanında hayata geçirmeye çalışan bir yargı kurulu vardı. Bunu gören Avrupa Yargı Kurulları Ağı gözlemci olarak kabul etmişti. Çünkü asıl üye olmak için Avrupa Birliği'ne üye olmak gerekiyor. Avrupa Birliği'ne üye olmayan, aday olan ülkeler ancak gözlemci statüsünü kazanıyorlardı ki bu da önemli bir statü o an itibariyle. 2016 yılı sonrasında tabii yeniden durumu gözden geçirip sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi bizim gözlemci üyeliğimizi askıya aldılar. Yani dolayısıyla toplantılarına çağırmadılar, işte herhangi bir görüş sormadılar veya buna dair işte kendilerinden görüş soran diğer AB organları nezdinde de görüş beyan ettiler. Yani Avrupa Yargı Kurulları Ağı bu anlamda çok önemli bir kurum. Çünkü her ne kadar sivil toplum örgütü gibi gözükse de çünkü zaten Avrupa'da sivil toplum örgütlerinin çok önemli bir rolü var. Kamunun işleyişinde, yönlendirilmesinde ve yönetilmesinde ortak bir paydaş olarak çalışıyorlar. Yani bizdeki Türkiye'deki gibi algılamamak gerekiyor bu tür organları. O anlamda böyle bir raporun çok ciddi bir anlamı var. Yani Avrupa Yargı Kurulları Ağı'nın. Siz biraz önce bahsettiniz. Yani bu özellikle 2016 15 Temmuz sonrasında mevcut gelişmeleri izleyen Avrupa Yargı Kurulları Ağı malum Türkiye'nin üyeliğini yani gözlemci statüsünü askıya almıştı. Sonrasında farklı gelişmeler olmuştu. Bu konuda bilgilendirirseniz seyircilerimizi sevinirim Mehmet Bey.
Evet, yani istiyorsanız hani tam olarak anlaşılması için 2016'daki durumdan bahsetmek lazım özellikle.
Evet, buyurun, buyurun.
2016'da biliyorsunuz 15 Temmuz'dan itibaren, 16 Temmuz'dan itibaren birden 3000, daha sonra sayıları 4000, 4500'e kadar çıktı. Hakim ve savcı doğrudan darbeci ilan edilerek bütün kurallar, teamüller alt üst edilerek işte özgürlüklerinden edildi, mesleklerinden edildi. Bu tabii dünyada en çok ilgilenen kurumlardan birisi de tabii Avrupa Yargı Kurulları Ağı.
Evet.
Normalde bahsettiğiniz gibi HSK'nın gözlemci statüsü vardı orada ve saygındı yani statü itibariyle.
Kesinlikle.
Tabii bu kapsamda Türkiye'de o zaman HSYK'ydı, daha 2017'deki referandum olmamıştı.
O zaman yüksek sıfatı da halen isminde bulunuyordu.
Yazışma
Yani hani şu andaki alçak duruma düşmemiş dediğiniz gibi, doğru.
<laughs> Muhtemelen tabii yazışmalar yapmış, iletişime geçmeye çalışmış. Ve daha sonra biz basından öğrendik ki 70 sayfalık bir metin var. Bu metne herhangi bir şekilde bir cevap verilmemiş. Yani Avrupa Yargı Konseyleri Ağı Türkiye'deki HSK'ya böyle bir şey sormuş. Sonra basında bu bir şekilde birkaç gazeteci tarafından dile getirilince bu şu anda da kurul başkan vekili olan Mehmet Yılmaz o zaman da başkan vekiliydi. İşte basına açıklama yaptı. İşte biz tercüme edemedik. Ondan dolayı bir gecikme oldu. Ben bizzat gideceğim oraya. Oraya gittikten sonra da işte onları utandıracağım anlatacaklarımla falan gibi böyle yine bol keseden şeyler söylemişti.
Evet.
Fakat Mehmet Yılmaz gitti geldi ve hiçbir ses çıkmadı Mehmet Yılmaz'dan. Bir daha bu konuyla ilgili hiçbir şey konuşmadı. Fakat tabii biz o zaman Yargı Konseyleri Ağı'nın birinci açıklaması askıya alınabileceğine dair bir açıklamaydı. Yani bir şey verdi önce, bir uyarı, sinyal verdi.
Hı hı.
O arada o 70 sayfalık metni göndermişti. Mehmet Yılmaz döndükten bir süre sonra da Aralık ayında, 2016'nın Aralık ayında kararını açıkladı.
Evet.
O tarafı da dinlemiş, iddiaları da dinlemiş. Şimdi gerekçesi tam olarak şu. Görevden alınan binlerce hakim ve savcının durumu, kararlarında uluslararası standartlara uyulduğu konusunda tatmin edici bilgi edinilmemesi gerekçesiyle HSK'nın gözlemci statüsü için gerekli standartları karşılamadı sonucuna varılmıştır deyip gözlemci statüsünü sonlandırmış.
Evet.
O günden beri gözlemciler. Şimdi bu yıl yaptığı da onu teyit eden, yani da bu yıl biraz daha diplomatik dişi de dili de hafif şey ederek siz şimdi sanıyorum HSYK'dayken ENCJ yani yargı kurulları ağıyla resmi olarak muhatap olanlardan biriydiniz.
Sınırlarını zorlayarak. Evet, evet.
O normalde kullandıkları dile falan siz hakimsiniz. Yani bu dili herhangi bir kurulla şey etmez ama tahmin ediyorum Mehmet Yılmaz'ı gördükten sonra <laughs> ancak böyle bir dil hak eder demişlerdir.
Evet. Yani hem Mehmet Yılmaz hem de onların vahşice yargı içerisine girip onu dağıtmalarını muhtemelen. Yani çünkü bir kurulun bunu yapması zaten anlaşılamaz yani.
Evet. Tabii yani sadece isim itibariyle bir kuruldur. Türk yargısı genel toplan şeyi için çok az umut mevcuttur diyor. İşte mahkum edilen hakim savcıların durumuna, onların yargılamalardaki adil yargılamaya uyulmamasına, davalara ilişkin işte kendilerine hiç neredeyse sebep sunulmadığına falan dair çeşitli şeyler yapmış.
Evet.
Yani çok ilginç bir şey daha anlatayım. Biliyorsunuz 2016'da Aralık ayında ENCJ bu açıklamayı yapınca çok şey bir şekilde Ankara'daki sarayın sahibi işte Yargıda Birlik üyelerini, dolayısıyla o zamanki bütün HSK üyelerini sarayına çağırmıştı.
Evet, evet.
Aynen şu ifadeleri kullanıyor.
Size Batı'da çok değişik yerlerde Yargıda Birlik Derneği olarak birileri ön açmayabilir. Belki görüşmeyebilir. Pas vermeyebilir. Değerli arkadaşlar, hiç umursamayın. Kusura bakmayın. Ağır olacak ama atalarımızın bu ifadesini kullanmam lazım. İt ürür, kervan yürür. Biz yolumuza böyle gidiyoruz.
Bak, bir ülkenin cumhurbaşkanının kullandığı laf bunlar, bak şeyle ilgili.
Evet. Evet, evet.
Yani aslında orada bir yargı, orada iki şey çok önemli. Bir, ya
Orada biliyorsun MEDE'ye başvurmuşlar üyelik için, hatırlarsanız o zaman bu ENCJ'ye ek olarak. Ve MEDER demişti ki siz yargıyı temsil etmiyorsunuz. Sizin siyasi kurum iktidarla ciddi anlamda organik bağınız var. Dolayısıyla onların emir ve talimatları doğrultusunda hareket ediyorsunuz. Bizim kriterlerimizi taşımadığınız için sizi üye olarak kabul etmiyoruz demişlerdi. Demek ki o boynu bükük hüzünlerini, hallerini gören reisleri onları herhalde
evet.
saraya davet etmiş.
Evet, yani orada açıkça yani sizin sahibiniz benim, başka yerde bir kapı yok size.
Dayanak aramayın diyorlar, evet.
Tabii tabii, aynen öyle. Yani zaten o açıdan da adeta tencere kapak gibidir. Yani hiç böyle kusur yok.
Yani şu anda zaten siz de bahsettiniz. Normalde herhangi bir yargı kurulunun Avrupa Yargı Kurulları Ağı yani ENCJ'nin gözlemci statüsü ve üye olabilmesi için en önemli taşıması gereken şart siyasi iktidarın yani hem mevzuat itibariyle siyasi iktidardan tamamen ayrışmış hem de eylemleri itibariyle hakim savcılara ve yargı sistemine ciddi anlamda teminat gücü ve kuvveti kazandırma potansiyeli olan yargı kurulunun olmasını bekleyip istiyor. Tabii bu 2016'daki şüphelerin daha sonraki uygulamalarıyla HSK'nın daha da artık maddi bir vaka haline geldiğini gören Avrupa Yargı Kurulları Ağı böyle dediğiniz gibi yani politik bir dili de zorlayarak siz sadece kurulan tabeladan ibaret bir kurulsunuz. Normalde hani hakim savcıların hak ve özgürlüklerini, onların bağımsızlığı ve teminatını güvence altına alacak bir kurul değilsiniz.
Evet.
Yani o tabelada çıkarsanız, yani ismi de çıkarsanız çok da güzel olur. Böylece yürütmenin hiyerarşisinin içerisinde yer aldığınız anlaşılır anlamında bir şey. Yani bu büyük bir itham.
Yani çok bundan daha açık bir şey söylenmez zaten.
Evet.
Yani normalde azıcık meslek onuru falan varsa insanlar bunu hakaret olarak addeder.
Evet.
Yani diplomaside müthiş bir hakaret bu.
Peki şöyle bir şey aklıma geldi. Yani şu anda konuşurken hakikaten daha önceden belki sorularımı hazırlarken çok düşünmemiştim ama malum son zamanlar iktidarın Yani hukuk reformu adı altında bir söylemi var. Ki bu söylemin altında ekonomik kriz, ekonomik olarak Türkiye'nin çok zor durumda olması ve bunun çıkış kapısının da yeniden hukuka dönmek. Yani Avrupa standartlarında, Batı standartlarında bir yani yargı işleyişinin oluşturma sözü ve belki niyeti var. Yani Yargı Kurulları Ağı'nın bu raporunu okuduğunda iktidar, ki zaten bu raporu sadece biz okumuyoruz. Yani AB kurumlarının temsilcileri, işte uluslararası yargı ile ilgili oluşumlara da bu raporlar gönderiliyor. Onların da bilgi sahibi olması sağlanıyor. Dolayısıyla bu ileride yapılacak bir reform öncesinde eğer bir reform yapılacaksa işte mevcut kurul yapısının tamamen değiştirilmesi ve işleyişin değiştirilmesi gibi bir durum söz konusu olmak durumunda. Bu durumda da mevcut yargının şekillenmesine neden olan işte Mehmet Yılmaz ve ekibi ve çetesi diyelim artık neyse, ya bunun yargı sistemindeki temsilcilerinin de yeni dönüşen o hukuk reformu adı altında yapılacak sistem sonrasında bir hesap verilebilir duruma gelmesi söz konusu olabilecek belki. Yani çünkü bu kurulun tabelasını indirdiğinizde aslında tüm çıplaklığıyla yapılan hukuksuzlukları da tartışmak durumunda kalacak yeni yapısı itibariyle yargı. Ya bu da onlar açısından bir tehdit algısı oluşturabilir mi? Yani çünkü bu artık hakikaten eğer mevcut iktidar yönünü Avrupa'ya döndüğünde ki ENCJ'nin sahip olduğu standartlara uygun bir kurul oluşturulduğunda herhalde suça bulaşmış, anayasayı ihlal etmiş, hatta insanlığa karşı suç işlemiş bu yargı çetesinin üyelerinin bir şekilde hesap vermesiyle bir durumda söz konusu olacak. Çünkü açıklamada dikkat ederseniz bu dönemde mağdur olan hakim savcılara ciddi anlamda bir destek çıkma ve onlara da uzun vadede bir moral motivasyon mesajı da var içerisinde.
Evet, tabii, tabii canım, onu açıkça zaten dile getiriyor. Ya şimdi Türkiye'de yani sistemin nasıl olduğunun çok önemi yok. Yani kanunlarda, hatta anayasada ne yazanın çok bir önemi yok. Yani biz kendi meslek yaşamımızda en az 4 çeşit işte yargı yapılanması gördük. Yani HSK itibariyle, yargı bürokrasisi itibariyle diyelim.
Hı hı.
Yani onu Adalet Bakanlığı ile bir ara bütün olduğu için onunla ilgili de olunca toplamda ben 4 çeşidini görmüş oldum. Yani insan unsuru dolduruyor yasaların içerisine. Yani çok kötü kaleme alınmış bir yasayı onu uygulayacak kişiler çok katlanılabilir hale getirebiliyorlar.
Evet. İyi bir uygulama.
Yani çok kötü veyahut da tam tersi yani. Çok iyi, güzel şeyler yazıyor yasalarda ama uygulayan insanlar elinde çok kötü bir tablo ortaya çıkarılabiliyor.
Evet.
O yüzden Türkiye'de insan unsuru ile ilgili yani topyekun bir anlayış değişikliği, bir bakış açısı değişikliği, bağımsızlığın gerçekte yani medeni milletlerin kabul ettiği bağımsızlık olarak görülmesiyle sağlanabilir her şey.
Evet.
Yani yoksa A gitmiş, B gelmiş, Hasan gitmiş, Mehmet gelmiş fark etmiyor yani.
Evet. Yani özellikle bu ben HSK'da çalışırken Uluslararası Projeler Bürosu'nda çalışıyordum. Uluslararası anlamda faaliyet gösteren işte ENCJ gibi oluşumlarla da çok yakın bir irtibatımız ve ilişkimiz vardı. Tabii belli bir süre sonra çeşitli toplantılarda beraber olunca bir muhabbet de, karşılıklı bir güven de tesis ediliyor. Ve böyle bir ortamda birkaç tane uluslararası uzmandan, çünkü onlarda şöyle bir şey var. Yani herhangi bir ülkenin işte Almanya'nın, Fransa'nın, İtalya'nın bu anlamda uluslararası ilişkilerden sorumlu kişileri genelde hep sabittir. 10 yılda, 15 yılda hep aynı kişiler gelir. Aynı kişiler bu işleri yürütürler. Yani bizdeki hani mevcut iktidar değişince veya bir bakanlık, hatta bir genel müdür değişince her şey değişir. Yani devlette bir devamlılık yoktur. Dolayısıyla bu anlamdaki bir duruma da dikkat çekerek şunu söylemişti. Yani ben yaklaşık 10 yıldır, 15 yıldır, ben 2012'deki bir toplantıdan bahsediyorum. İşte yaklaşık 15 yıldır Türk yargısı temsilcileriyle çeşitli toplantılarda işte bir araya geliyoruz. Hakikaten son 2-3 yıldaki 2 yıldaki garanti kaliteyi 2010'dan sonraki yeni kurulla iletişim kurduktan sonraki ve hatta Adalet Bakanlığı'yla, çünkü Adalet Bakanlığı da ciddi anlamda bir hakikaten kalite, görünür bir kalite değişikliği oluşmuştu. Yani gerek bakanlığın gerekse kurulun temsilcileriyle yaptığımız görüşmelerdeki o aynı dili konuşuyor olmamız, aynı perspektiften olaylara bakıyor olmamız ve aynı hedef doğrultusunda yargıyı bir işte yüksek bir seviyeye getirme konusunda gayretimizin olduğunu görünce ben çok mutlu oluyorum. Çünkü öncesinde hakikaten özellikle siyasi gündemlerle gelen, işte siyasi sahiplerle bizim konuşmalarımızı ve raporlarımızı değerlendiren ve bizim burada konuştuğumuz konuları ve raporları dahi iç siyasette ve işleyişte çok farklı yansıtan bir bürokrasi vardı, yargı bürokrasisi vardı diye söylüyordu. Ve bunun devamı noktasında ciddi ümitlerin olduğunu belirtmişti. Yani aslında 2010'dan sonra belki bakanlık için bu biraz daha öne götürülebilir. 2014 arasında bunu belki bilmiyorum ya, ben kendi şahsi tecrübemle birkaç tane somut örnekler söylüyorum ama başka bürokrasi çalışan insanlar da bunu söyleyebilir. Ya öncekinden farklı, çok farklı bir anlayışın yani devlet hiyerarşisinde seslendirilmesi söz konusuydu. Ya bu şucu bucuyla ilgili değil. Yani siz dünyayla aynı dili konuşmaya başlamıştık. Yani dünyadan kastım şu, uluslararası insan hukukun kabul ettiği ilkeleri benimseyen ve o ilkeleri bulunduğu kurumda kurumsallaştırmaya çalışan bir ekipten, bir zihniyetten ve bir oluşumdan bahsediyorum. Aslında bugün Türkiye'nin imha ettiği, yani yargı bürokrasisi aslında konuşuyorum, İmha ettiği ve imha etmeye çalıştığı diyelim. Çünkü ben yaşadığım sürece bu ilkeler her zaman yaşayacak diye düşünüyorum. Bozmaya çalıştığı sistem aslında Türkiye'nin dünyayla irtibatını, entegrasyonunu ortadan kaldırmaya yönelik bir suikastti. Çünkü entegrasyon olduğu zaman işte hırsızlıktan, yolsuzluktan, işte diktatörlükten beslenen bir yapı çok rahat hareket edemeyecekti. Herhalde bunun da yansımalarını okumak gerekiyor diye düşünüyorum. Yani muhtemelen bu Avrupa Yargı Kurulları ağının raporunu hazırlayanlar bu önceki 2010 ile 2014 arasında muhatap olduğu hakim savcılarla HSK üyelerinin o prototipiyle demin bahsettiğiniz Mehmet Yılmaz'ın temsil ettiği görüş ve düşüncenin ki daha sonra farklı üyeler de farklı toplantılara gittiler. Eminim bunu kıyaslayabilecek entelektüel birikim ve tecrübe sahip insanlar. Ve bu onlarda bir hakikaten hayal kırıklığına uğrattığını düşünüyorum. Yani bu benim iyiliğimden kaynaklanan bir şey değil. Bu bir ekip çalışmasıydı. Yani kurulda bu ekip sadece kuruldaki yapı değil, siyasi iktidarın da aslında benimsediği bir hedefin, ilkelerin yansımasıydı. Yani çünkü tek başına yapılacak olan bir şey değil. Ama 2017, 13'ten sonra, 17 Aralık'tan sonra tüm kodlarımız 90'lara geri döndü maalesef. Yani bunun aslında travmasını biz yaşıyoruz. Muhataplarımız da yaşıyorlar.
Tabii canım. Fark edilmeyecek gibi değil bu.
Yani demin dediniz ya işte, yani düşün işte bir Yargıda Birlik Platformu üyelerini çağırıyor. Demin ne dediniz çok <laughs> dedim işte hani dediniz ya onlara, yani siz onları takmayın. Ya it yürür kervan öyle bir ibare kullandınız galiba.
Tabii tabii. O ibareyi kullanıyor. Aynen öyle. Ben kullanmadım yani. Adam kullandı.
Yok yok. Hakikaten ben unuttum tabii o şeyleri çünkü o kadar çok hani böyle seviyeyi altı, sürekli en alta düşüren söylemler oluyor ki demek ki onu unutmuşuz, unutturulmuş diyelim artık. <laughs> O da ayrı bir durum. Yani böyle bir rapor yani hukukun özlemini duyanlar için bir ümit kaynağı. Çünkü bu dışarıdan böyle bir şeyin görülmesi anlamında. Ama bu işin failler açısından, yargıyı bu duruma getiren failler açısından da çok bilmiyorum yani utanç vesilesi.
Utanç vesilesi.
Ya bu utancı yaşıyorlarsa tabii ki. Yani hani demin dediniz ya Mehmet Yılmaz ne demişti orada?
Yani
Geri döndüğünde
utandırmaya gideceğiz demişti de <laughs> kendisinin utanma şeyi kapasitesi ne kadar bilmiyoruz. Var mı yok mu konularda.
yani evet o ayrı bir durum. Artık bu açıklamaya göndersek eminim yine farklı bir argümanla kendini savunacaktır muhtemelen. Dış güçlerdir, şudur budur. Çünkü hep zaten dış güçlerin hani mağdur olduk. Yoksa içeriden kimse bunu yapmıyor yani. Mehmet Yılmaz zaten yerli ve milli hakikaten örnek bir figür yani dünya açısından. Bakalım ya bu açıklamanın tabii yankıları ne olur ne olmaz ancak bunu hakikaten önemsemek gerekiyor ve içerideki yani gerek yurt içindeki gerekse yurt dışındaki muhataplarla da paylaşarak Türk yargısının durumunu resmini ortaya koymak gerekiyor.
Yani objektif bir bilirkişilik şeyi bile sayılabilir biliyorsunuz. Birleşmiş Milletler'deki çeşitli kurullar önünde de, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi önünde de yürüyen bütün dava ve şikayetlerde Türkiye'de yargının bağımsız olup olmayacağı, iç hukuk yollarının tüketilmesi gerekmediği gibi, yani davaların içeriğiyle, esasıyla tamamen farklı. Sadece böyle usule, hatta ön kabul,
Hı hı.
yani bir aşama bunlar. Şimdi bu konularda mesela böyle objektif, dışarıdan bakan bir kurulun mütalalarının ben önem arz ettiğini düşünüyorum. Mutlaka haberleri de oluyordur.
Evet.
Hatta bu vesileyle AİHM'e başvuracak insanların bu kurulun bu kararlarını ve açıklamalarını dosyalarına koymalarında fayda var.
Evet, evet. Yani zaten kesin koyacaklardır. Zaten bu paylaşılan ve o uluslararası network tarafından da önemli veri bu. Yani bu tespitlerin aksine olarak farklı bir uluslararası kurumun karar vermesi, eylem ve söylem geliştirmesi mümkün değil. Çünkü bu dediğim gibi ortak aklın ürünü olan bir şey. Yani birisinin oturup kendi tek başına yazdığı bir karar değil. Onlarca gözden geçerek, farklı uzmanlara da değerlendirilerek kaleme alınan yazılar. O anlamda önemli buluyorum. Bakalım ne gibi bir yani geç Türkiye'de bir şey değiştirmez ama belki işte içeride birilerinin ya işte muhalif olduğunu söyleyen toplum kesimi belki hakikatler uyanmasında farklı bir etki uyandırabilir diye düşünüyoruz. Çok teşekkür ediyorum Mehmet Bey. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Başka bir yerde görüşmek üzere.
Hayır.
Hoşça kalın şimdilik.
Sağ ol.